Topraksız tarım gün yüz yirmi beş. Kasım'ın ortalarına geldik. Ee, kalan süreçlerde de hava soğuyacak gibi. Önümüzdeki iki üç hafta sonra bir soğuk bekliyorum. Bundan dolayı artık bütün filizleri ve sürgünleri kestim. Sadece domatesler kaldı. Görmüş olduğunuz üzere. Sadece domatesleri bıraktım. Filizleri kestim. Sistem gereksiz şekilde besin harcamasın filizlere. Çünkü yeni çıkan çiçekler, domatesler büyük ihtimal yetişmeyecek. Soğukta kalacak. Şu şekilde göstereyim. Sistemim artık bayağı bir küçüldü. Yani koca yapraklar ortadan kayboldu. Sistemdeki boru açık hale geldi. Çalışmaya da başladı hatta şu anda. Evet. Bu kadar bir budama ortaya çıktı. Bayağı hacimli. Üstten bastırılmış hali. Biraz ezdim. Çok fazla yer kaplıyordu. Fazlalık domatesler burada. Kum kata gübre oluyor. Çürük olan, ezilmiş olan domatesler. Bunlar da budarken yanlışlıkla döktüğüm domatesler.